Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği'mize hoş geldiniz. Bugün başlayan kampanya ile birlikte arkadaşlar bedava epic futbolcu El Hadji Diouf'u alabiliyoruz. Ben de etkinliği tamamladım. Şimdi maç bitti arkadaşlar. Etkinliği de yapay zekayı oynatarak aslında tamamladım. Başlangıç moduna alıyorum. Daha sonrasında gol atınca şeyi kapatıyorum arkadaşlar. Oyun kendi oynuyor ya, onu kapatıyordum. 3 tane gol atınca kapattım bu sefer. Yoksa 7-8 tane gol atıyor. Maç bitmiyor. Bayağı uzun sürüyor. Sürekli pozisyon tekrarları filan. 1-2 tane gol atıp o yapay zeka yardımını kapatınca rakip de hiç gelmiyor ya. Hızlı bir şekilde maçları oynayabiliriz. Ne zaman başladım hatırlamıyorum ama şu an saatimiz 10.30. Bir saati tabii birazcık geçmiş olabilir belki. O sürede en hızlı bir şekilde maçları tamamlayarak El Hadji Diouf'u almaya hak kazandık. Şampiyon oldu seçtiğimiz takım. Şimdi El Hadji Diouf'u hiç özelliklerine bakmadım arkadaşlar. Sizlerle birlikte bakacağım. Çünkü ben videoyu çektiğim an itibariyle eFootball daha güncellenmedi. Seviyeleri açıklamadı. Alıp bir bakalım kendisinin seviyesine. Oyun planı ama gelen kutumuzda olabilir arkadaşlar. Gelen kutusuna mı yolladı? 9 tane alacağımız var. Öncelikle grup aşaması. 2 galibiyet alınca gruptan çıkıyoruz arkadaşlar. Sonra eleme usulü. Son 16'dan başlıyoruz. Galip gele gele finale çıkıyoruz. Orada bir 4 maç falan olması lazım. Hızlı bir şekilde bir saat, yaklaşık bir saat süren bir şekilde maçları tamamlayabiliriz. El Hadji Diouf'a tıklasak. 0 TL hesap için özellikle çok merak ediyordum. Hız, hızlanma, top kontrolü, farkındalık, bitiricilik nasıl oldu acaba? Hani kafa olarak bir beklentim yok kendisinde ama en azından şutları güzel olsun, çabuk olsun. Topla da şöyle ilişkileri güzel olsa. Şut gücü de birazcık yüksek olsun. Mbappe'yi kullanıyorum mesela standart kanıtını. Orada şut gücünü düşük tutmuştu Konami. El Hadji Diouf'u şöyle kenardan bir santraforla değişsek. Forlan'la değiştik. Şimdilik Mbappe'nin olduğu yere atsak. Seviye antrenmanı. 88.000 DP istedi. Mesela o yüksek seviyeli oyuncular çok DP istiyor. O anlamda bir korkuttu bizi. 101 seviye. Güçlendiriciyi denk getirsek 102 olabilir. Bir de benim menajerim de, kullandığımız bu menajer de Capello'da hücum futbolcuların seviyesini arttıran bir menajer. Seçmeli harcayalım arkadaşlar. Bir an düşündüm ne harcasak diye. Seçmeliyi o kadar biriktirdik biriktirdik. El Hadji Diouf için o zaman harcayalım. Golcü içgüdüsü basalım. Bir de seviye artmıyormuş. Arttı, 102 seviye oldu. Menajerimiz Capello ama birkaç menajer değiştirelim. Her menajerde 102 mi onu da kontrol edelim. Sağ ayaklı. Fırsatçı golcü. Çılgın koşusu var, hızlanan mermisi. Sağ kanatta, sağ açıkta birçok yerde aslında kendisini kullanabiliriz. Pozisyon antrenörüyle bakarız arkadaşlar. Başka nerelerde oynuyor. Farkındalığı 92, 90'ın üzerinde. Top kontrolü de 81, 85, 80. Burası da çok kötü değil. Bitiricilik de 91. Kafa benim beklediğimden iyi 80. Ben bu kadar da beklemiyordum açıkçası.
Falso düşük olmuş 74. Şut gücünü de 90'larda keşke yapsalardı. Hız hızlanma 92-95, şut gücü 85. Özellikle de 0 TL hesaplar. Oyuna yeni başlayan arkadaşlarımız için çok güzel bir kart. Tabi eski arkadaşlarımızın elinde çok daha iyi kartlar vardır. Zaman zaman hediyeler falan da oldu geçtiğimiz sene özellikle. Oralardan daha iyi kartlar da çıkan arkadaşlarımız vardır. Zıplama da var, fiziksel temas da var, kafa da var. Öyle çok zayıf değil. Bir Michael Owen gibi mesela çok kötü kafa değerleri yok. Hız değerleri de iyi. Aslında güzel bir kart olmuş. Bedava tabii öyle çok yüksek değil ama yeni başlayan arkadaşlarımız için çok güzel bir kart diyebilirim. Ben de 0 TL hesapta büyük ihtimalle kullanacağım şimdi kendisini. Canla başla bitirişi de var. Hava üstünlüğü. Yani kafaları da gol atar. Kafa becerileri de var kendisinde. Bitiriciliği falan da 90'ın üzerindeydi. Fena bir kart olmamış açıkçası. Ha, tabii keşke biraz daha yüksek olsaydı. Diğer epikler İbrahimovic 110 seviyeye çıktı. Tabii İbrahimovic'le kıyaslamıyorum ama oyunda biraz uçurum arttı. 110, 108, 107 gibi isim seviyeler var. Hediye oyuncu da en azından 104, 105 olsa mesela. Haftaya bakalım Oliver Kahn yüksek olacak ama Oliver Kahn'ın yanında farklı bir epik olacak mı? Fabregas'ı seçecek olursak takım oyun tarzı top çevirme 102 seviye. Menajerimizi değiştirip mesela Rijkaard'ın tek güçlendirici ve 88'liğini aldım. 88 olmasına rağmen yine 102 seviye. Düz bir Luis Roman'ımız var mı? O da 88. Çok iyi. Birçok menajerde 102 seviye arkadaşlar. O anlamda güzel. Menajeri değiştirip tekrardan biz kendi menajerimizi alalım. Ha, Martinez'i çok kullanan arkadaşımız oluyor. Onda da yine 102'dir çünkü takım oyun tarzı 89. 103 olmaz diye düşünüyorum çünkü Capello yapamadı. Capello genelde Beckenbauer hücum futbolcuların seviyesini en çok arttıran menajerlerimizden. Hatta böyle de kalabilir arkadaşlar. Bedava futbolcumuz seviye özellikleri bu şekilde. Etkinliğe de geldiğimiz zaman turnuva etkinliğimiz var. Şöyle maç bölümüne girdiğimizde turnuva iki kısımdan oluşuyor etkinlik. Ve zamanımızda çok fazla 1,5 ay gibi bir süremiz var. Yeni açılacak hesaplar da alabilir. Buradaki solda iki tane galibiyeti aldık mı sağdaki etkinliğe geçiyoruz ve bu sağdaki etkinlikten de ben başlangıcı seçtim hızlı bir şekilde bitirmek için ama böyle keyif almak için kendimize tabii oynayabiliriz belirli bir zorlukta. Ben hızlı olsun dedim, bir an önce full sizlerle paylaşayım istedim. Yaklaşık bir saat süre içerisinde de etkinlik bitti. Bu şekilde de El Hadji Diouf'u alabiliriz arkadaşlar. Showtime paketlerden birer tane ücretsiz açma hakkı verdi Konami. Osimhen'li paketten bir tane açma hakkı istediğimizi alabiliyoruz. Bugünkü kampanyalar bunlar arkadaşlar. Haftaya yılbaşı kampanyası gelecek. Oliver Kahn'ı paylaşmıştı Konami ama Oliver Kahn'ın yanında farklı epikler olacak mı? Onunla alakalı şimdilik bir bilgi bulunmamakta. Hani olursa da hangi isimler olur? Konami şimdilik hiçbir bilgi paylaşmadı arkadaşlar. Umarız sadece Oliver Kahn yoktur. Çünkü yazın da Oliver Kahn hediyesi vardı. Birçok arkadaşımız orada aldı. Kötü olur o zaman, eldeki oyuncu Heyecanlandırmayacak çoğu insanı. Umarız onun yanında başka epikler de olur. En azından onlardan bir tanesini alabiliriz. Onunla alakalı bir gelişme, bir haber olursa sizlerle paylaşmaya çalışırım. El Hadji Diouf'la da maç oynama şansı olan arkadaşlarımız da yorum ve görüşlerini bizlerle paylaşabilir. Ben 0 TL hesapta bayağı bu hafta oynarım arkadaşlar. Aubameyang, Mbappe, Dembele'nin standart kartıyla oynuyordum ben şimdi. En azından Dembele'den El Hadji Diouf'a geçiş yapacağız orada. Bayağı bir orada test ederim ben de. Sizler de yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşçakalın.